Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ee, bugün köyde bir cenaze var. O yüzden ee, hiçbir işte uğraşmıyoruz. Belki yarın da öyle olabilir. Yani mola verdik. Hani akrabamız olsa da olmasa da saygısızlık olabilir. Yani adam orada cenaze, cenazesi var. Ee, bize tutup da tarla tapan işleriyle uğraşamayız. Şöyle bızağlara bakacağım. Hayvanlar e, yaylımda. Kapılarını çalalım bir. <laughs> Gelin mi? Zaten ışıkta lambalar açık kalmış. Şöyle bomboş arkadaşlar, güzel oluyor. <clears throat> Arkadaşlar şöyle e, küspe, birazcık saman, birazcık küspe, işte hayvan başına şu kadar. Hayvan başına bu kadar arkadaşlar. Yeterli. Hani birkaç gün daha vereceğiz. Hatta bir on beş yirmi gün veririz. Azar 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 azar. Ondan sonra keseriz. Şu şekil. Arkadaşlar ahırı şöyle bir boş çekeyim. Ahır bu düzende. Şurada buzağlarımız var. Şöyle izlemeyenler için. Şurada yemlerimiz var arkadaşlar. Şu e, palet yem, fenli yem, e, arpa ezmesi halen, kuru küspe, ıslanmış kuru küspe. Şurada da karıştırıyoruz arkadaşlar. Samanlarımız bu şekilde. Yukarıda yemlerimiz var. Oradan burada bittikçe oradan getiriyoruz. Arabayla, traktörle. Şu şekilde arkadaşlar samanları böyle çuvallıyoruz biz. Böyle buraya diziyoruz. Aslında işte gördüğünüz çuvalları yüz torba, ortalama elli yüz torba basıyoruz.
Saman depomuz arkadaşlar. Kısacası samanlığımız. Zaten şu e, kırmızı tuğladan bu taraf yeni yapıldı. Öncesinde kırmızı tuğla ve ötesi odunluktu. Çevirdik, bir şeyler yaptık. Şöyle taş var. Onları önemsiz kıldık. O şekilde kaldı. Şöyle samanımız. Ee, daha öncesinde hatırlarsınız, bura buzağların yeriydi. Örtül. Bura buzağların yeriydi arkadaşlar. Burayı güzelce yıkadık, temizledik. Buraya yem koyuyoruz artık. Zaten öncesinde de yem damıydı da yem yeriydi. Şimdi içeri yapmasına. Ahırımız bu yönde arkadaşlar. Düzensiz, e, şeyli değil. İsmini siz söyleyin arkadaşlar. Yani traktöre bağımlı olmadığı için elle, her iş elle yapılıyor. Arkadaşlar şöyle de bir e, tel gerdik. Şöyle süt sağarken burada şeyleri var. Bu şekilde ne oluyor? Süt makinesiyle birlikte kayıp gelebiliyor. Şu şekilde şöyle geliyor, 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 geliyor. Burada toplanıyor arkadaşlar. Şu boru da e, yan ahıra gidiyor. Küçük ahıra. Hadi çöz. <laughs> Şu boruyla da arkadaşlar zaten e, bu boruyu ikiye böleceğim. Yatay bir şekilde şöylesine keseceğim. E, buzağların saman, yem, yonca, ot vesaire yemesi için yarısını öyle bir halt yapacağım. Yarısını da su içmeleri için bir şey yapacağım. Durum böyle gidiyor. Bir de şuraya bakalım. Vallahi. Burada da arkadaşlar bildiğiniz üzere düve e, hayvanlarımız var. Sen gitmedin mi? Burada mı kaldın sen? Burada, burada erkek arkadaşlar, bu yayılıma çıkmıyor. Burada yalnız kaldı. Şu şekilde arkadaşlar buranın da olayı. Zaten burayı da babamla ikimiz yaptık.
Küçük bir yer. De-, dereydi arkadaşlar burası. Yaklaşık şurada e, tam tabandan duvar yüksekliği on metre arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru. Sıvasını, civasını hep komple kendimiz yaptık arkadaşlar. Yani ustaymış, şuymuş, buymuş. Ücret ödemedik kimseye. Kendimiz iyi kötü çok şükür. Elimizden geldiği kadar yaptık. Olay bu yönde. Bağırma lan. Ne bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Hmm. Böyle küçük bir video yapayım dedim arkadaşlar. Hava gerçekten çok güzel. Güneş, hafif de böyle sıcak olay var. Şöyle arkadaşlar, şu kalabalığı e, dünkü videoda da söyledim. Şu kalabalığı buradan kaldıracağız. Şu varillerin e, oraya bir birazcık duvar yükselteceğiz. Güzel buraya bir tahtalı mı olur, başka bir şekil mi olur? E, güzel bir yer çevireceğiz buzağlara. Zaten buzağlarımız genelde burada duruyordu yazın dışarıda. İşte bu sene e, söktük. Yani bizimki sök tak, sök tak arkadaşlar. Şurada e, gübre römorkumuz var. Zaten ona da hayvanların gübresini ona dolduruyoruz. Tarlaya götürüyoruz. Yani şuraya güzel bir şekilde bir şey yapacağız. Buzağlarımız dışarıda. Ee, sabah akşama kadar dışarıda duracaklar. Burada yiyip içecekler, güneşini alacaklar. Ondan sonrasında ee, içeri koyacağız. İçeride duracaklar. Şu patozların da modası bitti arkadaşlar da. Ee, büyük ihtimal bu yaz fiyi patoslayabiliriz tabi, arızası marızası yok. seksen dokuz model patoz arkadaşlar. O günden bu yana sürükleniyor işte. Bu sene belki kullanmak nasip olur olmaz. Bakalım. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızı e, izledikten sonra beğenin, paylaşın, yorumlarda eleştirebilirsiniz. Tatlı bir şekilde. E, bütün yorumları açığız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.